Neden çıkmıyor?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft ama sandıklar O P item veriyor. Hemen sandık arayacağım.
Ama şimdi beraber diyeceğim.
Evet arkadaşlar, az önce e, kardeşim bir şey söyledi de bir daha söylemeyeceksin değil mi Elif?
Evet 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 evet.
Hadi sessiz ol.
Tamam ya.
Aha, sandık bulduk arkadaşlar. Uy, bu ne böyle? Koruma dikenler, bunu alalım bu. Bu ne? Ateş boyutu ne? Oha. Tamir bir. Kazma. Bunu az önce bakmıştık. Bu ne? Bu ne? Ey, bunu alalım. Bunu alalım. Elif neler çıktı? Bu ne? Lan demir golemin burada ne işi var? Arkadaşlar şimdi ölecek bu. O kadar güçlü ki. Hayır. Lan. Nasıl attım ben onu?
Tuvaletim geldi.
Lan demiri nasıl attım?
Tuvaletim geldi.
Tamam abicim. Gidip gel.
Kapanmasına izin verme, tamam mı?
Tamam.
Bunu.
Geri yerine koyalım. Bakalım başka sandıklar var mı diyecek.
Tuvaletim kaçtı.
Elif öyle bağırarak söylenmez, tamam mı?
Tuvaletim. Tuvaletim kaçtı abi.
Ateş koruması hiç gerek yok. Çarp. Çarpma. Ateş boyutu bir, tamir bir. Çarpma. Ateş boyutu iki. Geri tepme. Bu daha iyi. Bu neymiş? Eklem bacakları. Yok etme laneti. İpeksi dokunuş bir. Verimlilik üç. Bunu da alalım. Bunu yerine koyalım. Zaten bu gereksiz. Yok etme laneti olmaz. Kırılmazlık üç, verimlilik şey olur. Bence yeter. Ee, tamam. üç tane kazmamız oldu valla. Amacımız oyunu bitirmek mi olsa acaba? Birazcık zor olacak.
Daha çok sandık bulmam lazım. Allah'tan köyde doğduk. Bu arada siz de bunun gibi videolar çekmek istiyorsanız Mobizen'i ve şeyi öneririm. Minemaps diye bir uygulama var. Ben bu modu Minimaps'tan indirdim. Şu evlere de bakalım hemen. Acıkmam zaten. Bunlarla gördüğüm her hayvanı öldürürüm. Oo, demirci mi? Hadi be, demirci demiş. Benim de kafam gitti. Niye demirci dediyse. Hemen yanımızda maden var. İyi. Güzel, hoş. Böyle tek atıyoruz be. Oo, pişmiş yemek mi geldi lan? Yemek nereye gitti? Hı, pişmiş. Gereğimiz yok. Zaten ölemeyeceğiz. Bundan yemek çekmeyecek. Hayır, nereye gittim ben? Hayır, çık çık. Evet arkadaşlar. Acıkmış mıyız? Acıkmamışız. Abicim biz ve verimlilik üç. Bakalım ne kadar hızlıymış. Hızlı ya. Ama bize bir ışık lazım. Ben... Uy, bu ne? Aslında gereksiz. Ben niye şaşırdım ki? Gereksiz. Arkadaşlar ben bir iki dakika kömür bulayım, yoksa hiç iyi olmayacak. Başladım baş. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ee, sizin için ışık almak zorundaydım yaratıcıdan. O yüzden yaratıcıdan ışık aldım. Demire ihtiyacım yok benim, bana mineshaft ver. Ay, mineshaft lav lazım. Aa, bir dakika. Benim demire ihtiyacım var. Tamirle kazalım mı var? Demir gelsin. Çünkü benim iki tane kova yapmam lazım. Kova yapamazsam Nether'a da gidemem. Doğru ya. Benim de kafa ayrı yerlerde. Bu arada ilk defa verimlilikli bir kazma kullanıyorum. Şaka yaptım. Kaç demirimiz var?
Bahçemizi buradan böyle
Dört. Yetmez. O yüzden bizim şu anda altı tane demire ihtiyacımız var.
kaçta katlar bu Motor taraftan bakalım bu bahçe var mı?
Lan. Lan. Işık gitti. Allah Allah. Abi şaka mısın? Bu ne?
Oo.
Gitmiş.
Buradan bir yere daha gidiliyor.
Hı.
Hemen gidelim. Aa, burada kömür varmış, görmemişiz.
Orada bir şey var.
Keşke görseydik.
Ama nerede?
Ama yapacak.
Burada bir şey yok.
Kafayı yiyeceğim.
Hı. Tamam.
Abi dümdüz bir maden çıksın.
Orada bir şey yok. Ama, ama
Arkadaşlar demir almama gerek yok. Neden biliyorsunuz.
yapmamız gereken
Amacımız Ender Dragon. <sighs> Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Şaka mı?
sanmıyorum şimdi. Evin içine gidiyoruz. Tamam şuraya dönelim.
Ben niye bu kadar aşağı indim? Ah benim kafam. Ah ah ah. Önce benim lav bulmam lazım ya. Etraftan bir yerden lav bulayım. Arkadaşlar bir dakikalığına şey olacak size ama. Zahmet etmezsiniz herhalde, bir şey olmaz. İnek, senin ne işin var burada? Bak demir kafasıyla. Ana ben niye demir kılıçla vurdum ya? Neyse. Çok umurumdaydı. Kazmayla şey kazıyorum.
Kapı nerede ya? Kapıyı gören var mı?
Arkadaşımla Minecraft oynuyor. Arkadaşım diyorum, kardeşim. Aa, onu almışız. Ha, almıştık.
Işık hızında.
Yatak yok mu ya? Ciddi misin? Ha, bir şey diyeyim. Ben niye evdeki meşaleleri almadım ya? Kalede yatak yoktur zaten. Kedi beni korkuttu. Kediden korktum ben.
Hı.
Bu evde sandık var mıdır acaba? Şaka mısın? Yatak yok.
İşte böyle. <laughs>
Şaka gibi yatak yok ya. <laughs> Alo.
Alo. Aha. Sonunda. Arkadaşlar video yine mi on dakika oldu ya? Video bu kadar uzun olmasın. Neyse. Arkadaşlar shorts videolarım da var. Dün üç tane videoma ne yapmıştım galiba. Dün üç tane video atmıştım. Benim daha çok sandık bulmam lazım. In my first, in my first, the fucking tamam. Köylüleri koruyoruz ki. Bana dokunan öleceği için zaten. Sıkıntı yok. In my house, in my house. Bye bye. Abi ben buraya nasıl gideceğim şimdi? Ay, çakıldı değil mi bu? Hadi be, tam yetti. Pardon. Şu bir blokluk alanlardan canım sıkıldı. Yok. Lan köyün devamı varmış ya lan. Abi ben sadece burada var zannediyordum köy. Köyü sadece bu kadar zannediyordum ben. Köyün devamı da varmış ya. In my house, in my house. Oha, ikinci bir köy herhalde ya da. Wow. Bu ne? Gözüm şu, bu ne? Alo. Bunun boş yer yok lan. Koruma dört. Ateş koruması iki. Koruma dördü alalım. Ne? Demiri. Gerek yok ya.
Kaska da gerek yok. Ama terk edilmiş köy. Burası herhalde daha yeni diyecektim. Burası nasıl oluyor? Nasıl? Terk edilmiş köyde nasıl şey oluyor? Terk edilmemiş köy aslında. Köylü abi neden bana vurmadı acaba? Domuz öldürmek yok. Biz domuz yemeyiz karşı. Acıkmıştım, iyi oldu. Ana! Keşke alsaydım ya onu. Hemen onu alayım. Elma melma yok ama değil mi? Benim elma falan bulmam lazım. At evcilleştireceğim. Aa, aklıma bir şey geldi. Saman balyası, saman balyası. Neredesin, neredesin? At evcilleştireceğim. Saman balyası, saman. Ya yine mi gitti? Ben şunları dönüştüreyim de. Şu saman balyaları nerede? Arkadaşlar ben bunun part ikisini yapamayacağım. Hadi amacımız atı evcilleştirmek olsun. Videonun sonuna gelmiş olalım. Evet arkadaşlar, e, siz de söylediğim gibi bu modu indirmek istiyorsanız ay Ya. Heh, oldu. Aa, eğerim yok benim. Ya. Abi. Tamam, atı evcilleştirdik de. Hemen gidelim, hemen gidelim. Şuradan bir yerde eğer vardı da bu nasıl köy? Bu nasıl köy? Oradaki duvar ne ya? Allah desem kaç kişi beğenir? Arkadaşlar kanal daha yeni. O yüzden yani kusura bakmazsınız değil mi? Hiç abonem yok. Beni izleyen yok. Ben şurayı anlamıyorum ya. Bu ne yani? Çamman olmamasına hadi neyse de. Ve arkadaşlar videomuz bitmiştir. Allah. Evet arkadaşlar videomuz bitmiştir. O yüzden görüşürüz. Bam. Hızlı değil ya atımız. O hızlıymış lan. Hayır at. Atım. Çık yukarıya. Hadi görüşürüz. Lan kapatamadım. Buraya çıkayım kapatayım. Ah.